Merhaba, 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 merhaba. Bugün hepimizin bilmesi gereken, bizler için çok değerli olan, olması gereken, gurur kaynağımız olan İstiklal Marşımız, Andımız ve tabii ki Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi. Bunları okumak istiyorum. Bunları yeni nesile öğretmemiz, vatanın, bu toprakların öyle kolaylıkla bize gelmediğini, altın tepside sunulmadığını, bizim savaşarak, kazıyarak, çabalayarak bu toprakların üzerini kanlarımızla boyayarak bu toprakların üzerinde yaşamayı, bu hakkı elimizde tuttuğumuzu, bunu kazandığımızı dünyaya, bütün dünyaya gücümüzü gösterdiğimizi ve Atatürk gibi bütün dünyanın imrendiği, saygı duyduğu bir lidere sahip olduğumuzu öğretmemiz, yeni nesle bunu aktarmamız gerekiyor. Herkesin bunları bilmesi gerekiyor. Öğretilmesi gerekiyor, araştırmamız gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor eğer bilmiyorsak hala. Yaptığımız her işte bunlara yer vermemiz gerekiyor. Bunlar bizim gurur kaynaklarımız, bunlar bizim yol göstericilerimiz. Bazen günlük hayatın koşuşturması arasında belki özel hayatımızdaki sorunlarımızdan dolayı milli duygumuz biraz geri planda kalıyor ama kendimize ve yeni nesle bunu sık sık hatırlatmamız gerekiyor. Çünkü bunlar unutulmaması gereken değerler. Unutmayalım ki biz bize sahip çıkmazsak kimse bize sahip çıkmaz. Biz bizim arkamızda durmazsak kimse bizim arkamızda durmaz. Sahip olduğumuz şeyler öyle yabana atılacak şeyler değil. Değerlerimiz, ülkemiz, güzelliklerimiz, atalarımızın bizim için, topraklarımız için, devletimiz, milletimiz için verdikleri savaş, canlarını ortaya koymaları. Daha çocukken, çocuk halleriyle ölebileceklerini bildikleri halde hatta ölmeyi kabul ederek savaşa gitmeleri, gönüllü olmaları, kadınlarımızın savaşta geri planda kalmayıp Kocalarıyla beraber, çocuklarıyla beraber, kardeşleriyle, babalarıyla beraber adeta savaşmaları, belki asker olarak gidemeyenlerin erkek kılığına girip savaştıkları, savaşa gitmeyenlerin evinde oturanların da öyle boş boş oturmadığı, iki ayakkabısı varsa bir ayakkabısını askerlere gönderdi, iki yorganı varsa bir yorganını, iki ineği varsa bir ineğini askerlere gönderdikleri, herkesin bir parçasıyla bu çabalamaya, bu savaşa destek olduğu bir şey var ortada. Bizim savaşımız var. Vatanımız için çarpışan atalarımız var ve bunu unutmamamız gerekiyor. Ben ilk olarak Atatürk'ün Gençliğe Hitabesini okumak istiyorum. Daha sonra Andımızı okumak istiyorum. Daha sonra da İstiklal Marşı ile bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Öyleyse başlayalım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici belaların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte Bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk. O zaman şimdi andımızı okuyalım. Ve lütfen yeni nesle, çocuklarımıza andımızı öğretelim, İstiklal Marşımızı öğretelim, gençliğe hitabemizi öğretelim. Bunları unutmayalım lütfen. Andımız. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. O zaman şimdi de İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını okuyalım. On kıtayı da okumak istiyorum ancak çok uzun sürer belki diye de bilemiyorum. On kıtasını da okuduğum bir şey, bir video daha yaparım diye düşünüyorum. Hiç izlenmese bile, hiç tıklanmasa bile onun orada durması gerekiyor. Bu değerlerimizi korumamız gerekiyor. Bu nedenle kesinlikle öyle bir şey de yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi izlenmesi ya da izlenmemesi de çok umurumda değil. Yani neden umurumda olur? Bunlar bizim değerlerimiz ve sadece İstiklal Marşı yazdığı için bile insan tıklar, belki bakar ne diyor bu diye, İstiklal Marşı yazıyor sonuçta. Ama bu olmasa dahi ben öyle bir şey yapmayı planlıyorum. O zaman İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasıyla devam edelim. Ve daha sonrasında videomuzu ya da ses kaydımızı, her neyse onu sonlandıralım bu Bu video benim için çok değerli. Çünkü içeriği çok değerli, bahsettiği şey çok değerli. Bu nedenle İstiklal Marşımızı okuyup bu videoyu sonlandıralım. Türkiye Cumhuriyeti İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun ve sahip olduğumuz değerlerin farkına varın ve bunları sürekli kendinize ve çevrenizdeki çocuklara, gençlere, nes- nesillerden nesile aktarmamız gereken bir şey olduğunu unutmadan, içeriğinde yeni neslin, çocukların anlayamayacağı kelimeler olduğunu unutmadan, bu kelimelerin karşılığını söyleyerek, Türkçesini söyleyerek ya da kelimenin neyi ifade ettiğini açıklayarak onların anlatılan şeyi gerçekten anlamasını ve hissetmesini sağlayarak lütfen yeni nesillere aktaralım hep beraber. Eğer bilmiyorsak andımızı ya da gençliğe hitabeyi, belki İstiklal Marşı'nı biliyoruz, okullarımızda okutuluyor ama andımızı ya da gençliğe hitabeyi bilmiyorsak lütfen öğrenelim. Çünkü bunlar bilmemiz gereken şeyler, bunlar hissetmemiz gereken şeyler, bunlar boş sözler değil, bunlar bizim vatanımızla, toprağımızla ilgili farkına varmamız gereken gerçekler, gurur duymamız gereken şeyler. Bu nedenle bunlara lütfen dikkat edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.